Sayın izleyenlerimiz, Samsun Tarım Fuarı'ndaki ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda ise Sancar Tarım Aletleri Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ercan Sancar'la birlikteyiz. Efendim, fuarımız hayırlı olsun. Güzel bir katılım var. Siz de güzel bir stand kurmuşsunuz. İlk önce Sancar Tarım ve ERKUNT Traktör'le ilgili bir yer alalım. Bir de buradan fuara katılanlara bir selam söyleyelim.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Sancar Tarım Makineleri ERKUNT Traktörlerin Samsun bayisidir. Yaklaşık bu sene 5. kez fuara katılıyoruz. 5 yıldır ERKUNT Traktörlerinin Samsun'da bayiliğini yapmaktayız. Çok güzel bir fuarımız geçiyor şu anda. Ürünlerimiz, yeni ürünlerimizle birlikte fuara geldik, sergiliyoruz. Bu şekilde satışlarımızı yapıyoruz fuarda.
Traktörleri satıyorsunuz. Vatandaş aldı gitti ama bunun tabii devamını da getiriyorsunuz.
Tabii ki. Traktörlerimizin 3 yıl garantisi var. Bayi olmamızın yanında aynı zamanda da servisle hizmeti veriyoruz. 3 yıl boyunca müşteri bizden almış olduğu traktörleri kendi bünyemizdeki servislerle bakımlarını ve onarımlarını gerçekleştiriyoruz. Biz ERKUNT Traktör ve Sancar Ziraat Makineleri olarak Salon 2'deyiz. Bütün müşterilerimizi, bütün çiftçilerimizi bu hafta sonuna kadar, pazar gününe kadar fuar alanında bekliyoruz inşallah.
Bu traktörümüz 110'luk ZF şanzıman var üzerinde. 16 ileri 16 geri ve bu traktörümüze yeni olarak çeltik tarlası için palet taktık. Biliyorsunuz ki tarlada lastikli traktör iş görmez, paletli traktör. Onun için Samsun bölgesi fuarına özel olarak yapım tanıtım için paletli traktör. Buna da gelince bahçe traktörümüz yeni model 26 beygir. Üzerinde Mitsubishi motor var. Hassasiyetli, yakıtı düşük. Bu da Erkunt'un en ufak traktörümüz.